Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğum Kia EV6 Elegance Standart Range. Test konuğum olan araç 2024 model ve ben bu otomobili Sivas Alkanlar Oto'dan temin ettim. Kendilerine teşekkür ederek videoya devam etmek istiyorum. Kia'nın EV6 modeli ilk defa 2021 yılında üretime başlayan bir modeldi. Daha evvel ben de bu otomobilin çok detaylı bir videosunu yapmıştım arkadaşlar. Bu kez test konuğum olan makyajsız ve Standart Range versiyonu. Bu araç 2024 yılının Mayıs ayının 14'ünde makyajlandı. Makyajlandıktan sonra 58 kWh'lik bataryası, Standart Range için konuşuyorum, 63 kWh'e çıkarılmıştı. Bugün ilan sitelerine girdiğinizde 2024 modellerin tamamını 63 kW'lık görebilirsiniz. Fakat bu otomobil 58 kW'lık makyajsız olan versiyonu. Aralarında ufak bir menzil farklılığı ve ağırlık farklılığı bulunuyor. Bu araç 2024 yılının ikinci ayı, yani Şubat ayı çıkışlı olan bir araç. Ülkemize GT ve GT Line olarak iki farklı donanımla gönderilmişti. Fakat artık Elegance Standart Range versiyonu da gönderildi. Bu otomobili çok boş olarak düşünmeyin arkadaşlar. O kadar boş bir araba değil. Şimdi içerisine geçtiğimde zaten detayları göreceksiniz. Aracın üzerinde 58 kWh'lik NMC katotlu bir batarya bulunuyor. Net kullanımı ise 54 kWh. AC'de 11 kW'da, DC'de ise 140 kW'de şarj edebiliyorsunuz. Hemen menzille devam edeyim. Bu araçta WLTP standartlarına göre 394 kilometrelik bir menzil bulunuyor. 4.68 metre uzunluğa sahip, 1880 mm genişliğe ve 1550 mm yüksekliğe sahip 1875 kiloluk bir arabadan bahsediyoruz. Üzerinde tek bir motor bulunuyor. Bu motor arka aksın üzerinde, yani arkadan itiş bir araba. 170 beygir güç ve 350 Nm'de tork üretiyor bu motoru. Teknik verilerine göre aracın sıfırdan 100 km hızlanması 8,5 saniye, 185 km saatte son hızı bulunuyor. Şimdi aracı kısaca anlatacağım arkadaşlar. Çünkü bu otomobilin çok detaylı bir videosu vardı. Bu Elegance versiyonunda tabii tamponlar biraz daha usturuplu. GT'ler biraz daha farklı geliyordu arkadaşlar. Ama full LED aydınlatmalar var. Gündüzler, sinyaller, uzunlar, kısalar tamamı LED yanıyor. Önde bir radarımız var. Çarpışma önleme sistemi, şerit takip sistemi gibi aktif güvenlik sistemlerinin tamamı bulunuyor. Aynı zamanda ön park sensörü de mevcut. Yan tarafına geçtiğimde yan tarafta daha farklı bir jant modeli görüyorsunuz bu otomobilde. Bu jantları 19 inçlik lastikler sarmalamış durumda. Yine burun kısmı kısa, arka tarafı birazcık uzun, çok sportif ve güzel bir dizaynın olduğunu söylemem lazım. Çamurluk ağızları geniş geniş yapılmış. Kaput kısmı böyle biraz ince kalmış. O da çok güzel gözüküyor. Dikiz aynasının üzerinde LED sinyal aydınlatmalar bulunuyor. Aynı zamanda bu aynalar kapanabiliyor. Yukarıda bir cam tavan var arkadaşlar. Bu yarım, yani büyük bir sunroofu var bu otomobilin. Bunun yanında bir de köpek balığı anten. Yine yukarıda çok güzel arka tarafta bir spoiler var. Bu arada yan tarafta tek bir çizgi var. Omuz çizgisi gibi yukarıda değil, daha aşağıda. Oldukça şık ve güzel durduğunu söylemem lazım. Arka tarafına geçtiğimde arka lastiklere kadar uzanan stop aydınlatmaları burada da bulunuyor.
Altlı üstü. Hem alt tarafı yanıyor bagaj kapağına kadar hem de üst kısmı yanıyor. Bunların bir Kia logosu ortada, sol tarafta EV6 yazısı, yine arka tarafta park sensörleri var. Arkada tek bir tane kamerası bulunuyor arkadaşlar. Görüş kamerası eksik. Bu arada arkalarda yine bağımsız süspansiyonla gönderiliyor. Bu otomobilde 520 litrelik bir bagaj hacmi bulunuyor arkadaşlar. Şu aşağı taraftan bagajı elektrikli olarak açabiliyorum. Çünkü elektrikli bir bagaj kapağı bulunuyor bu otomobilin. Bagaj alanına erişim çok güzel. Eşik kısmı güzel. Kenarlar plastikle kaplı, orta taraf ve koltukların arkası da halıyla kaplı gönderiliyor. Yine sol duvarın üzerinde bir tane 12 volt çıkışı yer alıyor. Bir tane led aydınlatma yer alıyor. Bir de sağ sol duvarın ikisinde de koltuk yatırma aparatları bulunuyor. Zeminin altında arkadaşlar bir tane küçük göz. Onun alt tarafında da şarj aletlerinizi koyacağınız ayrı bir göz var. Koltuklar 60'a 40 oranda yatabiliyor. Yatırdığınız zamansa düz bir alan bu otomobilde oluşuyor. Kapı kolları bu otomobilde içine kapanıp dışarı doğru açılabiliyor. Kapıları açtığınız zaman. Hissiyat güzel. Kapı üstleri arka tarafta sert plastik malzeme, orta kısımlar suni deri döşeme, kolum dayadığım yerler suni deri, piyano bilek bir kaplama var. Yine krom geçişler bulunuyor ve arkalarda iki kademeli koltuk ısıtma yer alıyor. Kapı içi gözleri küçük ama içerisi flok kaplı. İçine geçtiğimde üçlü kafalıklar bizi burada karşılıyor arkadaşlar. Sırtlık ayarını yapabiliyorsunuz bu otomobilde. Bu güzel bir özellik. Yine orta tarafta bir tane kol dayanağı var. İçinden iki tane bardaklık çıkıyor. Minderin uzunluğu çok çok güzel. İki tane izofix bağlantısı var. Delikli deri bunlar. Ön koltukların arkasında birer tane akıllı göz bulunuyor. Şaft tüneli bu otomobilde yer almıyor ve bu hacim gerçekten güzel. Arka tarafta baş mesafesi şöyle bayağı 6 parmak, benim boyum 1.78. Diz mesafesi ise bu şekilde, fakat burada akıllı sürücü koltuğu var. Marşa bastığında bir 3 santim kadar daha da ileri gidecek. Tavan kısmına gelelim. Perdesi ve kendisi elektrikli çalışan bir sunroof görüyorsunuz. Arkada önde led aydınlatmalar var. 3 tane tutamak var. Sadece sol ön tarafta bulunmuyor. Ve sunların üzerinde airbagler, ayarlı emniyet kemeri mandalları ve havalandırma menfezleri de bulunuyor. Bunlar güzel özellikler. Gelelim öne. Hissiyat güzel. Kapı üstleri ön tarafta yumuşak plastik malzeme ile gönderilmiş. Burada yine piyano bilek kaplı alanlar var. 4 cam tek tuşla açılıp kapanabiliyor. Ayna kapama tuşu var. Çocuk kilidi tuşu var. Kapı içi gözü yine küçük fakat yine flok kaplı. Bu arada iki tane hafıza bulunuyor sol ön koltukta. Onu da kapının üstünden ayarlayabiliyorsunuz. İçerisine geçtiğimde çok güzel dizayn edilmiş koltuklar var. Bu koltukların sırtlık tarafında plastik kaplamalar var. Onların iç kısmında ise birer tane Type-C girişi var arkadaşlar. Ön taraftan baktığımda da delikli deri oldukça sportif ve güzel bir koltuk beni karşılıyor. Minder kısmına geldiğimde ön minderleri birazcık kısa buldum. Sol ön koltuk elektrikli ayarlanıyor. Elektrikli bel destek ayarı var. Sağ ön koltukta elektrikli ayarlı gönderiliyor. Bu güzel bir özellik. İçerisine geçtiğimde şöyle anahtarını göstermek istiyorum size. Kilit tuşu, kilit açma tuşu Uzaktan çalıştırma da bu otomobilde yine tıpkı diğer Hyundai'ler ve Kia'lar gibi var. Uzaktan buradan çalıştırabiliyorsunuz bu otomobili. Bu oldukça güzel bir özellik. Sol tarafta arkadaşlar yukarıda böyle karbonumsu bir kaplama var. Havalandırma menfezi, iç ışık şiddeti, şarj soketi açma, bagaj kapağı açma, çekiş kontrol ve elektromekanik park freni tuşları bulunuyor. Direksiyon kısmına gelelim. Direksiyon eski tip bir direksiyon. Makyajla birlikte bu otomobilin direksiyonu da güncellendi arkadaşlar. Bu makyaj öncesi ve makyaj öncesi direksiyonu. Otomatik far, otomatik silecek. Direksiyon sol tarafında adaptif hız sabitleme ayarları. Yine burada bir drive mode tuşu. Sağ tarafta da multimedya ayarları bulunuyor. Pedal shift'lerden bu otomobilin rejeneratif frenini ayarlayabiliyorsunuz. Tek pedal kullanımı da mevcut. Yine burada gördüğünüz kadranlar beyaz fakat görsellerde siyah göreceksiniz. İsterseniz beyaz, isterseniz siyah kullanabiliyorsunuz. Burada iki tane ekran var. Bu ekranda da bir değişiklik yok. Makyajsı değişik de makyajsız diğer donanım paketleriyle bir değişikliği yok. Ortadaki ekranda yine diğerlerinde olduğu gibi harita var. Saati, günü gösteriyor. Bataryayı, aracın durumunu, menzilini gösteriyor. Bir sağa çekiyorum. Burada elektrikli ayarları, işte şarjı sınırlayabiliyorsunuz. Diğer elektrik ayarlarını yapabiliyorsunuz. Haritası, navigasyonu, Android Auto'su, CarPlay'i gönderiliyor. Dediğim gibi bir tane geri görüş kamerası var tek. Onun dışında bütün ayarlar buradan yapılabiliyor. Altına indiğimde iki tane havalandırma menfezi, yine bir tane ambiyans aydınlatma buradan geçiyor arkadaşlar. Bu da oldukça güzel. Bakın burada hızlı klima ayarlarını yapabiliyorsunuz. Ses açıp kapatabiliyorsunuz. Şu tuşa bastığım zaman klimaya dönüyor direkt. Şurası da değişiyor, burası da değişiyor gördüğünüz gibi. Onun alt tarafında USB çıkışlarının olduğu toplam 3 USB, bir 12 volt çıkışı var. Bir alan var ama burası bayağı bir uzak. Arka tarafında da kocaman bir terek var orada bayağı bir. Direkt konsolun altına kalıyor. Yukarı çıktığımda bana doğru bakan bir çalıştırma tuşu. Hemen onun ön tarafında ön iki koltuk ısıtma ve direksiyon ısıtma tuşları. Onun arkasında çevirmeli bir vites seçici, park kamerası açıcı, auto hold ve park sensörü off tuşu bulunuyor. Onun arkasında iki tane bardaklık var sağ tarafta. Bu oldukça güzel. Hemen onun solundaysa ışıklı bildirimi de olan bir kablosuz şarj yer alıyor. Onun arka tarafında yine o karbonumsu kumaşla bezenmiş bir kol dayanağı görüyorsunuz. Bu ileri geri gitmiyor. İçerisini açtığım zamansa flok kaplı güzel bir alan beni karşılıyor. Sağ tarafta standart bir torpido gözü bulunuyor bu otomobilin. Yukarı çıktığım zamansa SOS tuşu, sunroof ayarları, ışıklar, otomatik kararan iç dikiz aynası ve ışıklı makyaj aynaları yer alıyor. Evet, şimdi ben size de sormak istiyorum. EV6'nın bu standart range versiyonu sizce dolu bir otomobil mi, boş bir otomobil mi? Bu arabada ısı pompası da standart olarak gönderiliyor arkadaşlar. Yani bu versiyonda da ısı pompası var. Biliyorsunuz Hyundai'ler daha çok 170 beygirlik versiyonlarıyla, standart range versiyonlarıyla ülkemizde satılmıştı. Kia tarafı da bunu görmüş olacak ki bu 170 beygirlik versiyonları Türkiye'ye getirmeye başladı. Şimdi bu tarzda çok sportif bir otomobili 170 beygirle alma fikri gerçekten güzel. 1.8 milyon civarına Tesla parasına satılıyor. Fakat donanımsal olarak baktığımda mesela arka koltuklar, direksiyon ısıtma gibi ekstraları var bu otomobilin.
Ve gerçekten otomobil gibi hissedeceğiniz, gerçekten otomobil gibi kullanacağınız bir otomobil. O yüzden EV6 galiba bu fiyat bandına elektrikli olarak Tesla yerine tercih edeceğim tek otomobil olurdu diyebilirim arkadaşlar. Çok keyifle süreceğim, keyifle kullanacağım, sürmek için yola çıkacağım bir otomobil olurdu. Şimdi bu aracın sürüşüne geçelim. Performansından bahsedeyim ve yakıt tüketiminden, daha doğrusu enerji tüketiminden, hatta daha da doğrusu genel olarak tüketiminden bahsedeyim. Hadi gidelim. EV6'nın bu standart range versiyonu en çok MTV'de işinize yarayacak. Bu aracın şu an GT ve GT line'larında birazcık üzerine para ödediğinizde, aşağı yukarı %20-25 kadar para ödediğinizde 2023 model olarak satın alabiliyorsunuz. Fakat insanlar neden daha çok standart range versiyonlara rağbet gösteriyor sorusunun cevabı MTV'de gizli. Bir de tabii ki 500 beygir, 600 beygir arabalar kulağa oldukça hoş geliyorlar. Fakat insanlar sürekli 500-600 beygirle gezmeyi de tercih etmiyor. Çok büyük bir güç alıyorsun altına, onu kullanıyorsun. Tamam, güzel. Ama elektrikli bir otomobil tüketim odaklı kullanman gerekiyor. O yüzden çok da işine yaramıyor açıkçası. Sadece en büyük avantajları 4 çeker olması, işte güçlü versiyonların daha çok. Fakat bu standart range versiyonlar da birçoğu arkadan itiş olmasına rağmen MTV ve yakıt tüketimi anlamında avantajlı oluyor. O yüzden insanlar da bunu tercih ediyorlar. Yani yaklaşık 7'de 1'i, 6'da 1'i veya 5'te 1'i kadar bir MTV ödeyecekseniz otomobile 6 ayda bir. Evet, yani aynı otomobilin daha baz versiyonu her zaman işinize geliyor ki bu otomobilde baz bir otomobil değil. Gerçekten çok güzel donanımları olan bir araba. Bu arabanın en hoşuma gitmeyen tarafı açıkçası direksiyonu. Aslında direksiyonun ele oturuşu falan güzel de tipi çok kötü. Bu arabaya hiç uygun değil. Makyajlı versiyonda gönderdikleri direksiyon bu otomobilin direksiyonuna göre daha da güzel arkadaşlar. Şimdi bu standart range versiyon tabi arabada ağır sayılmaz ama hafif de sayılmaz. Ortalama ağırlıkta olan bir araba. Bu arabanın hani baktığınız zaman yakıt tüketimi ne seviyede, bundan bahsedeyim birazcık. 400 kilometre civarında bir menzili olduğunu düşünürsek 54 kW'lık, toplam 54 kW'lık bataryayı yani böldüğünüzde yaklaşık 13 kW civarında bir yakıt tüketmeniz gerekir o menzilleri almanız için arkadaşlar. Peki tüketimi nasıl? Tüketimi 13 kW değil tabii ki. Bu otomobilin tüketimi yaklaşık olarak 17 kW'la 22 kW arasında, 23 kW arasında değişiyor. Tabii çok performanslı kullanırsanız daha fazla da tükettirebilirsiniz. Ama şunu biliyorum, şehir içi kullanımda bu otomobilde özellikle rahat bir şekilde eğer yolda uygunsa tek pedalı veya buradaki pedal shift'in üzerindeki rejeneratif freni aktif bir şekilde kullanırsanız bu arabada 12-13 kW'lara kadar yakıt tüketimini düşürebiliyorsunuz. Hyundai ve Kia grubunun otomobillerini özellikle şuradaki ve bu Mercedes'te de böyle bu arada pedal shift'teki bulunan rejeneratif fren ayarından dolayı bir hayli fazla seviyorum. Çok güzel bir rejen ayarı yapabiliyorsun. İstediğin zaman yoluna göre Makul bir yakıt tüketimiyle de otomobili kullanabiliyorsun. Bu çok güzel bir özellik arkadaşlar. Birçok elektrikli arabada, hatta bugün üretilen bütün elektrikli arabalarda bu özelliğin olması lazım. Bu arabanın en beğendiğim, diğer elektrikli otomobillerde en çok aradığım özelliği açıkçası şu pedal shift'ten yönetme özelliği. 13.815 kilometredir. Toplam 407 saat kullanımda tükettiği yakıt 22.8 kW arkadaşlar. Ve bir üçüncü yakıt tüketimi de bu da yine kısa 2.8'de 17-18 civarında. Yani bu aracı hiç dikkat etmeden, şarja bakmadan, şarj problemi kullanan kişinin olmadığı için kullandığında yaktığın yakıt tüketimi bu. Bu tüketimler fazla fakat istediğinde düşürebilmen, istediğinde bu aracı daha makul yakıt tüketen ya da daha makul enerji tüketen hale getirebilmek güzel bir opsiyon. EV6'nın sürüş modlarından bahsedeyim. Bakın burada Eco, Normal ve Sport olmak üzere 3 tane modu var. Bir de basılı tuttuğunuz zaman Slow modu var. Arkadan itiş, torklu bir makine için Slow modu gerçekten şart. Çünkü arkadan itiş elektriklerde, özellikle kışın yoğun yaşandığı memleketlerde yaşıyorsanız ciddi problem olduğunu hissediyorsunuz. Şuradan rejeneratifimizin level'ını da düşüreyim. Araba salınsın. Çünkü neden? Performans testi yapacağız. Şimdi burada durdum. Dörtlümü yaktım. Ve dip gaz yaptım arkadaşlar. Şarjımız %19, biraz az kaldı. 100. Fakat bataryalarımızın ısısı yerinde. 120, 130, 140, 150, 160, ya 185'lere kadar çıkıyor olması gerçekten elektrikli otomobil için güzel arkadaşlar. 170, 177'lere, 178'lere geldik. Çok güzel bir fren yapısı var EV6'nın. Fren yapısını standart range versiyonunda, çünkü fren yapısı değişebiliyor biliyorsunuz. Beğendim. Birazcık yalıtımından bahsedeyim. Yalıtım anlamında muazzam bir otomobil değil tabii ki. Yalıtım anlamında yol sesi bu arabada yaklaşık 70'lerden sonra geliyor. Rüzgar sesi yaklaşık 110'lardan sonra geliyor. Fakat 140'da 150'de giderken de çok ciddi bir rüzgar sesi yok. Ama yol sesiyle birleşiyor. Motor sesi zaten yok arkadaşlar bu otomobilde. Adaptif ve işte bu aktif güvenlik sistemlerinden birazcık bahsetmek istiyorum. Bunlar önemli. Şerit ortalama sistemi var. Radarlı ön aracı takip, yani adaptif hız sabitleme, pilot asist özelliği var bu arabada. Şuradan aktif edebiliyorsunuz mesela. Bakıyorum direksiyon logomda, modumda çıktı. Biz bunu ne yapalım? 80 9 yapalım ve direksiyonu bırakalım. Hyundai Kia grubun şerit ortalama sistemini gerçekten çok seviyorum. Çok tatlı bir şerit ortalama sistemi var. Muazzam güzel şerit dönüyorlar. Bunu yüksek süratte de yapabilmeleri gerçekten güzel. Çok az müdahale istiyor. Yani yaklaşık bir 10, 18, 10 saniyede bir müdahale etmemi istiyor. Benim direksiyona dokunmamı istiyor. O da çok güzel. Çok konforlu bir yolculuğu var. Çaprazdan gelenleri çok güzel görüyor. Net keskin virajları çok güzel dönebiliyor arkadaşlar. Dönemeyeceği yerde hafif böyle küçük dokunuşlarla fren de yapabiliyor. Bakın burası keskin bir yerde. Burayı çok rahat bir şekilde kendisi döndü. Gerçekten de aktif sabitlemeler, pilot asistler arasında Hyundai Kia grubun bu sistemini çok fazla beğendiğimi söylemem gerekiyor. Bu arabada bunun olması da güzel. Zaten dolu dolu arabalar satıyorlar ama bu standart araç versiyonunda da olması gerçekten keyifli arkadaşlar. Bunu da söylemem lazım. Sürüş konforu olarak gayet güzel. Mesela Volkswagen'in ID7'si işte liste fiyatı olarak bunun satış fiyatına yakın bir fiyattan satılıyor. ID7 ile bunu yan yana koyduğum zaman bu aracın çekiş yönetim sistemi, işte arka tarafın o kayması bırakması ona göre daha güzel. Donanım olarak bu araba tabii ki daha güzel bir araba. Tesla'dan da biraz daha ötesinde, ilerisinde. Fakat yazılım olarak Tesla'ya tabii ki yetişemeyecek bir araba. Onun yazılımı, uzaktan bağlantı seçenekleri gerçekten çok güzeldi. Fakat bir elektrikli otomobil sürdüğünüzde otomobil sürmek istiyorsanız, yani öyle hissetmek istiyorsanız, eski alışkanlıklarınızla bunu yapmak istiyorsanız, ısı pompalı, 4 koltuk ısıtmalı, tüm aktif güvenlik sistemleri olan, vitesi geriye takınca aynaları da aşağı inen bu otomobil tam size göre diyebilirim. Açıkçası benim de tercihim olurdu. Bu fiyat bandına gözde otomobillerimden bir tanesidir bu otomobil. Hem tarz olarak hem donanım olarak gerçekten güzel bir araba. Umarım binmeden binmiş, sürmeden sürmüş gibi olmuşsunuzdur. Benim 500.000 abone hedefim var. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve altına yorum bırakmayı unutmayınız efendim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.